Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Aga. Roblox'ta arkadaşlar efsane videoya karşınızdayım. Bugün arkadaşlar hepiniz istediği bir şey yapacağız arkadaşlar. Bugün Roblox'ta artık polis oluyoruz abi. Bundan sonra arkadaşlar polis oluyoruz ve e, suçluları biz yakalıyoruz arkadaşlar. Burada e, yeni gelen dürbünümüzü alalım abim. E, polis elbiselerimizi arkadaşlar şöyle giyelim ve e, buradan ben e, pompalı tüfeğimi de almak istiyorum abi. Buradan el fenerimi de almak istiyorum. Gözünü seveyim oğlum. Bittiniz lan. Çok deli olaylara gireceğiz arkadaşlar. Tutuklayacağız, elektroşok vereceğiz, bilmem ne yapacağız. Her türlü olaylara gireceğiz yani. Daha fazla arkadaşlar Roblox'ta polis olmamı istiyorsunuz. Bu arada arkadaşlar polis deyin bir gizemim var. E, bunu şu anda arkadaşlar spoiler olarak vermeyeceğim ama polis deyin arkadaşlar bir gizemim var ve Ee, gerçekten arkadaşlar efsanevi bir şey. Eğer bu video deli bir like gelirse arkadaşlar bir dahaki Roblox polis gizemini arkadaşlar çözeceğiz yani. Şimdi e, öncelikle arkadaşlar aşağıdan like atmayı unutmayın. Bu arada hala agalimize katılmadıysanız aşağıdan kanalımıza abone olarak agalimize katılabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada agalar var. Hepiniz e, adamın dibisiniz abi. Vallahi bile hepiniz adamın dibisiniz abi. Bugün çalışacağım, para kazanacağım. Şimdi e, ilk öncelikle arkadaşlar burada dandik sandıklarımız var. Bunları açmayacağım. Bunları biriktireceğim. E, bir dahaki videoda e, şey yapacağız yani. Şimdi abi öncelikle kolay gelsin. Abi bak orada birileri kaçıyor. Bak orada birileri böyle dinamit falan filan yerleştiriyor. Gelin bakayım buraya, gel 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 gel, kaç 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 kaç, dur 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 dur. Dur, tam birini yakaladım. Abi gözünü seveyim, kaçtılar vallahi kaçtılar abi. Birini, birini orada durdurdum ama elektroşok attım ama kaçtılar. Neyse abi şöyle gidelim bakalım. E, polis aramıza geçelim. Bak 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 biri. Oğlum sen burada ne yapıyorsun lan? Tutuklayayım mı lan seni? Tutuklayayım mı lan seni he? Abi bir dakika, gel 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 gel, kaçtı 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 kaçtım. Gel bakayım buraya. Heh, tamam işte bu, işte bu abi. Tutukladılar abi, güzel. Şöyle gidelim bakalım. Abi adam olacaksınız oğlum, adam olacaksınız. Sen gel bakayım. Sen burada ne yapıyorsun? Sen burada ne yapıyorsun? Oha. Birisi şey yaptılar. Neyse abi bir dakika. Ay şöyle gidelim bir dakika. Abi alarm alarm çaldı, birileri kaçıyor. Birileri kaçıyor. Polis aramıza binelim şöyle. Oğlum. Bittiniz lan. Bittiniz lan. Abi şöyle polis arabama bindim, tamam. Açın abi kapıyı, açın abi kapıyı. Aç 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 aç. Bekleme bekleme bekleme. Bekleme abi, tamam, sakin ol, sakin ol abi. Şimdi arabamızı arkadaşlar bir şekilde düzen vereceğiz. Ee, arabamızı arkadaşlar efsanevi yapacağız. Birazdan göreceksiniz, biliyorsunuz ki önceki videoda e, eğer izlemediyseniz mutlaka izleyin arkadaşlar. Efsanevi şeyler kazanmıştık. Onları birazdan kullanacağız. O video harbiden efsaneydi arkadaşlar. Onu izlemeyi unutmayın. Ee, bir milyon dolarlık böyle motorları falan filan şey yaptık. Bayağı deli olaylara girdik yani. Şimdi abi yardırıyorum abi. Aynasızlar diyeyim. Abi aynasız olduk abi bundan sonra. Bundan sonra aynasız olduk abi. Aynasız agayız biz bundan sonra. Aynasız aga.
Bundan sonra aynasız agayız abi. Şöyle girerim. Ee, görüyorsunuz arabamız şekil aldı. Daha da güzel yapacağız. Şimdi tekstürden abi şöyle bakıyorum. Easy now Volt abi. Abi arabamız bundan sonra Volt arkadaşlar, görüyorsunuz. Efsane yani. Ee, rim var arkadaşlar. Flower yapıyorum abi bundan. Çiçek mi olsun? Ay, çiçek olsun abi, güzel. Motorlar falan filan zaten arkadaşlar. Level dört motorumuz var. E, level üç e, süspansiyonlarımızda height arkadaşlar. Tamam, her şey e, yerli yerinde. Şöyle bir çıkalım bakalım. Oğlum bittiniz lan. Abi araba yalnız çılgın oldu. Vallahi billahi araba çıldırdı abi. Yemin ediyorum çok hızlı giriyor. Kasadan çıkan desen aga. Aynen. Vallahi arkadaşlar deli olaylara giriyoruz yani. Ee, şimdi abi burada bak, burada bir soygun var gibi hissediyorum abi. Burada bir soygun var gibi hissediyorum. Burada bir soygun var gibi hissediyorum. Polisler gelmiş, tamam. Burada bir soygun moygun dönüyor. Şöyle bakıyorum abi. Buralarda arkadaşlar böyle e, aynasızlardan saklanan suçlar oluyor arkadaşlar. Bir daha atayım bir dakika diyor. <laughs> Bir daha mı atacaksın? <laughs> Gerek yok aga. Sen kullan. Gerek yok aga, sen kullan, gözünü seveyim. Şöyle gidelim bakalım. Abi burada aynasızlardan saklanan bazı böyle ekipler mekipler oluyor. Bunları yakalayacağız. Akşam oldu abi. Akşam şey olmazsa. Aa, attı. Vallahi attı abim. Oo bir dakika. Açalım mı abi? Birazdan açalım arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Bir dakika abi, gözünü seveyim. Araba kendine gel. Araba kendine gel. Yapma gözünü seveyim. Abi. Abi tren de geliyor abi. Soygun, soyguncular gelecek. Gözünü seveyim. Araba kendine gel. Şu dakika. Yok abi vallahi düzelmiyor. Bir dakika. Ve ha tamam, düzelttim düzelttim tamam. Düzelttim abi. Şöyle gidelim bakalım. Abi tren mi geliyor? Bir tren sesi duydum gibi oldu bana. A, tren geliyor abi, tamam. Trene eşlik ediyoruz abi. Açıyorum abi, ne diyorsunuz? Ya da videonun ortalarında bir yerde açarız ya. Videonun ortalarında bir yerde açarız abi. O yüzden ilerletmeden abi izleyin. Şöyle bir dakika abi şimdi. Abi aynasızlardan saklan. Bu arada arkadaşlar şeyleri açmıyorum. Ee, ışıkları falan açmıyorum seslerim duyulmasın diye. Duymasınlar biz diye. Abi genellikle şeyde oluyor bunlar ya. Ee, en sonda abi. Eğer arkadaşlar tren soygunu varsa en sonda illa birisi bekliyordur abi. Şöyle hızlı bir şekilde gidelim. Vallahi arkadaşlar araba jet gibi gidiyor. Gözünü seveyim, vallahi gaza geldim. Abi durdurdum. Bakayım kimse yok abi. Kimse yok. Vallahi billahi kimse yok abi. Harbiden kimse yok arkadaşlar. Kimse soymayacak herhalde abi arabayı. Ay, araba diyorum, treni. Soymayacaklar herhalde. Şöyle bir gidelim bakalım. Vallahi arkadaşlar şöyle bakıyorum ama şu anda hiçbir e, şey yok yani. Hmm. Abi tren soymayacaklar demek ki yani. Vallahi arkadaşlar şu anda çok değişik olay oluyor. Akşamların akşamları pek zaten şey yapmıyorlar ama akşamları soyanlar da oluyordu ya. Özellikle akşam soyuyorlar daha böyle karanlıktan. Demek ki şu anda soymayacaklar abi. Şöyle bakıyorum, yok abi, soygun yok, güzel güzel, tamam. Tren sağlıcakla gitsin abi, soygun moygun olmasın abi, kimse soyuz kaçmasın hatta ya. Böyle mutlu mesut e, yaşayalım abi, neden kaçıyorsunuz ki hapishaneden? Gözünüzü seveyim abi. Şöyle bir gidiyorum bakalım.
Şöyle git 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 abi git, tamam tamam, sakin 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 sakin. Kaçan var mı? Kaçak göçek var mı? Kolay gelsin dostum. Ee, kaçak göçek sanır. Abi kaçak var, kaçak var, kaçak var, kaçak var. Dur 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 dur. Dur. Dur, elektroşok verdim. Tutukla tutukla tutukladım abi. Easy. üç yüz dolar kazandık. Easy. Adam olacaksın oğlum. Adam olacaksın. Öyle hapishanede şey yapmayacaksın. Suçunu çekeceksin. Ee, hapishanede duracaksın abi. Oha. Buglu abi birisi kaçıyor. Vallahi bile birisi kaçıyor bana görünmeden. Oğlum bana görünmeden taşların arkalarına falan mı saklanacaksın lan? Taşların aralarına falan mı saklanacaksın? Dur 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 dur. Dur oğlum, dur oğlum, dur oğlum. Elektroşok veririm. Bir dakika, kelepçeliyorum. Kelepçeledim. Bir dakika, olmadı abi, gözü kelepçe, tamam. Kelepçeledi bak, birisi de orada saklanıyor büyük ihtimalle. Bakayım. Yok, o kaçmış herhalde. Vallahi kaçmış. Dağa mı kaçtı? Dağa taşa mı kaçtı? Gözünü seveyim abi. Neyse biz arabamıza şöyle geri dönelim. Vallahi arkadaşlar öldürmek istemiyorum bunları. Tutukluyorum yani. Ee, öldürsem öldürürüm derken abi bir dur bakalım. Bir dur bakalım elektroşok abi. Abi gözünü seveyim. Hop. Abi polis arabadan attı kaçtı. O abi gözünü seveyim. Gel gel gel, koşturuyoruz koşturuyoruz koşturuyoruz. Araba sıksan tekerler patlar aga diyor. Abi ben e, pek mallara zarar vermek istemiyorum ama beni kızdırdılar abi. Artık bundan sonra sıkacağız. Bankayı soyuyorlar. Vallahi arkadaşlar yardırıyorum şu anda. Yardırıyorum abi. Bankaya da gidiyoruz. Her yere gidiyoruz abi şu anda ama. Bu adam ben aşırı uyuz oldum abi. Yak abi şeylerim. Soygun var abi, soygun var, koşun. Vallahi arkadaşlar şehirde olay var. Bu adamı böyle e, yakalayamasak bile gideceğiz. Şehirdeki bazı suçluları yakalayacağız yani. Araba abi çok şekil ya. Vallahi çok şekil abi araba. Hop baba. Sakin sakin sakin. Abi ses duydum şurada. Ses duydum şurada. Sakin ol abi. Şuradan döneceğiz hemen. Şuradan dönüyoruz abi. Sakin, sıkıntı yok. Alt tarafı o önünü kestim abi. Of yanlıyor diyor. Sıkıntı yok. Koştur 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 koştur. Ateş edin ateş edin ateş edin. Ateş et ateş et ateş et. Dur lan. Ah! Koşun. Ateş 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 ateş. Ateş et ateş et ateş et. Oo tamam, çok iyi çok iyi çok iyi. Gel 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 buraya gel buraya gel buraya. Biri kaçıyor. Oğlum sen ne ayaksın lan? Abi gözünü seveyim. Lan sen kime şekil yapıyorsun lan? Öleceksin lan. Öl lan. Öldürdük abi. Güzel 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 güzel, işte bu. SWAT'ın arabasını çalarlarsa, SWAT'ın arabasını çalarlarsa şey yapılır abi. Koltuk. Koltuğu ver aga. Koltuğu ver aga. <laughs> Ben bineceğim, hiç sürmedim bundan çünkü abi. Bakayım sürebiliyor muyuz? Koltuğu bir dakika şöyle. Ee, arabası diyor. Aga bu SWAT arabası. Süremiyorum herhalde. Aynen süremiyoruz abi. Vallahi arka, ben arkasına bindim abi. Passenger'a bindim abi. Tamam. üç yüz Robux alınıyor diyor. Sıkıntı yok abi. Şunu da açalım bakalım ne çıkıyor. Hadi bakalım. Güzel bir şey yolla. Güzel bir şey yolla abi. Ne yolluyorsun?
Spike yolla. Oo, Super Lime güzel güzel güzel. Bir de ödül olarak abi para da aldık. Çok iyi. Çok iyi abi, gaza geliyorum. Abi soygunu ya abi, koş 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 oğlum. Siz kime şekil yapıyorsunuz lan? Siz kime şekil yapıyorsunuz oğlum, ateş ederim lan. Abi tepede soygun var. Tepede soygun var. Aha soyuyorlar diyor. Abi. Diğeri daha neyse, bu daha hızlı abi, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Sıkıntı yok abi, sıkıntı yok abi. Koş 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 koş. Abi gözünü seveyim ya. Yardır abi, yar sok abi arabayı oraya, bir şekil düzen ver. Oba işte bu. elli K kaç, yüz K mıydı bu? yüz K mıydı bu araba? Polis desem, polis desem var bizde ya, güzel bir dahaki beş yüz K o. dört yüz elli K lazım. dört yüz elli K sonra bunu alıyoruz abi. <laughs> Gözünü seveyim, fakiriz ya. Abi. Yakalamışlar, güzel. Güzel, sıkıntı yok, sıkıntı yok abi. Güzel, vallahi arkadaşlar pek bir sorun yok yani şu anda. Şöyle bir gidelim bakalım. Bir tane arabaya bindim. Şöyle bakıyorum. Kaç paraydı bakayım bir dakika. beş yüz bin değil mi? Aynı beş yüz bin ne abi, gözünü seveyim ya. Tepeye tırmanalım mı diyor. Hmm. Tırmanalım ya. Bindim abi arabaya, go. Go abi, go go go, bitirelim bu işi. Adam var, adam var, adam var, adam var, adam var. Adam var. Gözünü seveyim. Elektroşok, elektroşok. Abi, ay kaçıyor, kaçıyor. Vallahi benden günah gitti. Benden günah gitti oğlum. Ben sana ateş etmedim. Ben sana bir şey yapmadım. Ben sana adam gibi davrandım. Sen böyle kıpırdıyorsun. Öldüreceğim lan seni. Öldüreceğim lan seni. Gözünü seveyim. Güm güm abi öldür, yok oldu. Oyundan ka- oyunu kapattı korkudan. Gözünü seveyim. Vallahi arkadaşlar olay bu yani. Şöyle dürbünle de bakalım bakalım ileride ne var ne yok. Şöyle bakıyorum. Hmm, bir sıkıntı yok abi, tamam. Bir dakika. Evet, trenmiş, tamam. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Şöyle bakıyorum bir sağa sola. Binelim abi ya tepeye. Yardır abi. Yardır abi. Oha gözünü seveyim. Neyse şunları da açalım arkadaşlar ya. Bir tane kırmızı çıkartırsak eğer bunlardan e, deli gibi sevinirim abi. Bir tane kırmızı istiyorum ya. yüzde bir şans abi. Hadi gözünü seveyim. on tane, dokuz tane kutumuz var. yüzde dokuz şansımız var yani kırmızı çıkarmam. Kırmızının yanında duruyor, kırmızı çıkmıyor, yüz oldum. Hadi abi. Suçlular var, sıkıntı yok. Bir dakika abi. Gözünü seveyim. Bak bana öyle sıkıyorsunuz. Vallahi vururum. Oğlum vallahi indiririm lan seni. Vallahi öldürürüm lan seni. Tutukla şunu, tutukla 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 tutukla. Sıkın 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 sıkın. Tutuklayın abi şunu, tutuklayın abi. Tamam, adam olacaksın oğlum. Adam olacak. Böyle de kafana vururum abi. Kelepçeleyip öldürürüm seni. Adam olacaksın oğlum. Bizde ortam böyle abi. Şöyle bakıyorum bakalım ne var ne yok. Neyse arkadaşlar bir dakika şu dört kutuyu da açalım. Ondan sonra yavaştan videomuzun sonuna gelelim yani. Şöyle bakıyorum. Kovçuklu inek çetesi abi. İnek çetesinin şerefine deli bir like patlaması bekliyorum ya.
Blue çıktı abi, hadi ver mi kırmızı ya. Bari sarı ver abi. Sarı ver bari abi, gözünü seveyim, mavi verip duruyorsun ya. Hadi abi. Oo, uncommon, güzel güzel güzel, sevdim abi, sevdim abi. Mavi ver. Güzel, beş yüz dolar easy. Neyse arkadaşlar, yavaştan, yavaştan videonun sonuna gelelim. elli iki bin dolar param var ve sizce bu parayı ne yapalım, biriktirelim mi falan filan. Yorumlara bekliyorum. Hepinizi seviyorum. Like atmayı unutmayın. Instagram adresimizi takip etmeyi unutmayın ve hoşçakalın.